Badem Akademisi kanalımızda arkadaşlar, ağaçlara verdiğiniz ilgiyi, alakayı nasıl geri alacağınızı göstereceğiz. Ağaçlarınız nasıl hasta oluyor, nasıl iyileşmesi gerekiyor. Bir çocuğunuza bakmanız gerektiği gibi ağacınıza da bakmanız gerektiğinizi bilmenizi göstereceğim. Karşılaştığınız problemleri yorumlarla bize yazabilirsiniz. Görsel olarak videoları çekip çözüm yollarını size ulaştırmaya, tecrübelerimizi sizlerle paylaşmaya bu kanalda devam edeceğiz. Ben Celaletdin HASIRCI olarak bu kanalda sürekli olarak göreceksiniz. Ancak sadece videoları ben hazırlamayacağım. Geniş bir ekibimiz var. Bu ekip dahilinde sizlerle tecrübelerimizi paylaşacağız. Ee, imkan dahilinde üretici arkadaşlarımızın bahçelerini gezmeye çalışacağız. Problemlerini göstereceğiz. Problemlerine tecrübelerimiz doğrultusunda çözümler arayacağız. Çözümlerimizi paylaşacağız. Bu çözümlerden de sizin en kolay şekilde istifade edeceğinizi düşünüyorum. Sürekli on beş yıllık bir tecrübeden bahsetmekteyiz. iki bin dört yılında araştırmaya başladığımız badem ile ilgili bilgilerimizi iki bin yedi yılında fiiliyata dökerekten bir tesis kurulumu yaptık. Kahramanmaraş ilinde, Türkoğlu ilçesinde iki bin ağaçlık bir badem tesisimiz var. Tesisimizde e, Feragnes, Ferraduel, Cristomorto, bunun yanı sıra e, fidancıdan kaynaklı olarak Texas, Nonparalel, Nonparalel, e, acı badem, a, artı bunun anaç konusunda ne kadar e, sıkıntılar yaşadığımızı, nelere dikkat edilmesi, dikimden başlayaraktan meyve toplama, meyve hasatına kadar, meyve hasadından sonra bir sonraki yıla ağacı hazırla, ağacın hazırlanmasına kadar e, birçok şeyi burada görsel olarak sizlerle paylaşacağız. Badem üretici arkadaşlar e, dikkat etmesi gerekenler, ilk bahçe tesisini kurarken nelere dikkat etmesi gerektiğini, e, rüzgarın ne kadar önemli olduğunu, sulamanın ne kadar önemli olduğunu, gübrelene, gübrelemenin ne kadar önemli olduğunu, ilaçlamanın ne kadar önemli olduğunu, bunların hepsini görsel olarak sizlerle paylaşacağız. Bademde ağaç olarak yaptığınız en küçük bir hatanın size nelere mal olacağını ve yapılan doğru bir uygulamanın en çabuk size bir yıl sonra döneceğini asla ve asla unutmamanız gerekmekte. Badem yetiştiriciliğinde önemli olan tesisin kurulumuyla başlıyor, toprakla başlıyor, sulamayla devam ediyor, budamayla devam ediyor. Bunların hepsini bölüm bölüm sizlerle paylaşacağız.
Bizi desteklemek için aşağıdan beğenebilir, problemlerinizi çözüm için yorum yapabilirsiniz. Problemlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ee, videolar konusunda da videolarımızın devamı gelecek. Ancak acele etmemenizi, kaliteli bir şekilde sizlere bilgiyi ulaştırmamız için bizi desteklemenizi bekliyoruz.